Test 8'e geldik arkadaşlar. Test 8 birinci soru diyor ki paratiroid bezinden salgılanan parathormon işlevlerinden hangilerine sahiptir? Şimdi parathormon bir kere kalsiyum seviyesini etkilediğini biliyoruz. Peki hocam biz nasıl aklımızda tutacağız? Bir parathormon var, bir de kalsitonin. Bu ikisi zıt çalışan hormonlardır. Biri kalsiyum seviyesini düşürür, biri de artırır. Arkadaşlar parathormon kalsiyum seviyesini artıran bir hormondur. Bakın burada parat, artırmak, tamam mı? Parat, art. Buradan gelsin aklınıza arkadaşlar. Parathormon kandaki kalsiyum seviyesini artıran hormondur. Kalsitonin de tam tersi düşürüyor. Şimdi artırıyorsa o zaman ince bağırsaklardan kalsiyum emilimini ne yapacak? Artıracak. Doğru. Böbreklerden fosfat atılımını sağlayacak arkadaşlar. Parathormon görevlerinden bir tanesi budur. Doğru. Böbreklerde D vitamini sentezinin uyarılması. Böbreklerde D vitamini sentezini de uyarır. Böylece bizlerdeki kalsiyum seviyesini dengelemiş olur. Kalsiyum unutmayın D vitaminine bağlı bir mineraldir. O yüzden bu da doğrudur. Cevabımız E şıkkı, hepsi doğru olur. Test 8 ikinci sorumuz diyor ki dilimizde bulunan tat alma reseptörleri ve tat alma duyusu ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Tat alma reseptörleri özelleşmiş epitel hücreleridir. Doğru arkadaşlar. Papilla dediğimiz. Kemoreseptörler papillalardaki tat tomurcuklarına yerleşmiştir. Bu da doğrudur. Tat tomurcukları içerisinde kemoreseptör bulunur. Tükürük salgısında tat verici moleküller çözünür ve kemoreseptörler uyarılır. Evet, özellikle hastalık döneminde bu tükürük salgılarımız çok iyi çalışmadığı için de tadından bir şey anlayamıyoruz. Doğru. Tat alma duyusu beyin kabuğuna giderken talamusa uğramaz. Hayır, uğrar. Talamusa uğramayan duyu koku duyusudur arkadaşlar. Direkt beyne iletilir ama tat alma duyusu uğrar. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız C şıkkı olacak. Test 8 3. soru. Aşağıda iskelet kaslarında meydana gelen bazı dönüşüm tepkimeleri verilmiştir. Bu dönüşüm tepkimeleri ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Bakalım. Egzersiz yapan bir bireyde D ve F tepkimeleri gerçekleşir. Bakalım şimdi egzersiz yapan bir birey ne yapıyor? Kasları çalıştırıyor. Dolayısıyla kreatin fosfattan kreatin oluşur. Buradaki fosfatı kullanır. Bu gerçekleşir. F'de de glikojeni glikoza yıkıyor. Evet, şeker depolarını kullanacak enerji sağlamak için, bu da doğrudur.
A ve E tepkimeleri oksijen yetersizliğinde gerçekleşir. A'ya bakıyorum şimdi. A pürüvattan laktik asit oluşmuş. Evet, oksijen yetersizliğinde gerçekleşiyor. Ama E tepkimesi yani glikozdan glikojen oksijen yetersizliğinde gerçekleşmez. Glikoz fazlalığında gerçekleşir. O yüzden gitti. C ve B tepkimelerinde ATP üretilir. C tepkimesinde ATP üretilmez. Kreatine fosfat bağlanıyor. ATP'deki fosfat ayrılır ve kreatine fosfat bağlanmış olur arkadaşlar. O yüzden yanlıştır. Cevabımız ne olacak? Yanlış olanı sorduğu için 2 ve 3 Denizli seçeneği olur. Test 8 4. sorumuz. İnsanda soluk borusu ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Gırtlakla akciğer arasında bulunur. Doğru arkadaşlar. Dıştan içe doğru epitel doku, kıkırdak doku ve bağ dokudan oluşur demiş. Bakın dıştan içe doğru yanlış vermiş. Dıştan içe doğru bağ doku, kıkırdak doku, epitel doku şeklinde oluşur. Yani tam tersini vermiş burada. Bu yanlıştır. Yapısında C harfi şeklinde kıkırdak halkalar bulunur. Evet, şu şekilde kıkırdak halkalar sayesinde soluk boruları hep açık kalır. En iç kısmında goblet hücreleri bulunur. Evet, bu goblet hücreleri mukus salgılayarak mikropların tutunmasını sağlıyor. Her bir akciğere giden iki bronşa ayrılır. Şöyle nefes borumuzu düşündüğümüzde ikiye ayrılıyor. Biz bu ikiye ayrılan yapılara bronş diyoruz. Bu bronşlar da akciğerlere gidiyor arkadaşlar. Dolayısıyla doğrudur. Cevabımız Bursa seçeneği olur. Test 8 5. soru. Sağlıklı bir insanda proteinlerin sindiriminde görevli olan enzimlerin salgılandığı organlar ve bu enzimlerin aktifleşme mekanizmaları verilmiştir. Sindirim enzimlerinin aktifleşme mekanizmaları ile ilgili ifadelerinden hangileri söylenebilir? Diyor ki sindirim organlarının tümü inaktif enzim salgılar diyor. Arkadaşlar şimdi bir kere zaten bunu buraya bakarak çıkaramayız. Sadece burada işte ince bağırsak pankreası vermiş. O yüzden bunu buradan çıkaramayız. Ve bu yine yanlıştır zaten. Çünkü ağızda amilaz enzimi aktif olarak salgılanan bir enzimdir. Yanlış. Farklı inaktif enzimler aynı organdan salgılanabilir. Evet bakın pankreastan hem tripsinojen salgılanmış hem de kimotripsinojen. Doğru. İnaktif halde salgılanan bir enzim aktif hale geldikten sonra bir başka enzim aktive edebilir. Şimdi bakın örneğini gösterelim. Doğru. Tripsinojen aktif hale geliyor, tripsine dönüşüyor. Daha sonra bu tripsin gidiyor, kimotripsinojeni kimotripsine dönüşüyor. Yani kendisi aktif olduktan sonra başka bir enzim aktif ediyor. Doğrudur. Cevabımız Denizli seçeneği 2 ve 3 olur.
Test 8 6. soru diyor ki iç kulakta bulunan aşağıda verilen yapılardan hangisi ses titreşimlerini algılayan mekanoreseptörlere sahiptir? Mekanoreseptör yani sesi algılayan reseptörler. Şimdi arkadaşlar mekanoreseptörlerin bulunduğu iç kulakta bulunan yapı bir kere kort organıdır. Cevabımız C şıkkı. Gözde sarı benek, burunda reseptörlerin yoğun olarak bulunduğu bölge burunda sarı bölge, kulakta ise kort organıdır, unutmayın. Tamam mı? Dilde de zaten papillalar, tat tomurcuklarının içerisinde bulunan papillalar derimizin de her yerinde bulunur arkadaşlar. Test 8 7. sorumuz. İnsan vücudunda bulunan kan damarlarının çeşitleri aşağıda gösterilmiştir. Bu kan damarı çeşitlerinde yapılarından hangileri ortak olarak bulunur? Şimdi 3 tane damar var. Atar damar, toplar damar, kılcal damar. Atar damar ve toplar damarlar dıştan içeriye doğru bağ doku, düz kas tabakası ve epitel dokudan oluşur. Epitel doku. Kılcal damarlar ise sadece epitel doku yani endotel dediğimiz tabakadan oluşuyor arkadaşlar. Şimdi hangileri ortak dediği için hepsinde ortak olan sadece ne var? Epitel doku var. O yüzden endotel tabakası hepsinde ortak. Tek yöne açılan kapakçıklar sadece toplar damarlarda bulunur. Bağ doku ise atar damarda da var, toplar damarda da var ama kılcal damarda olmadığı için onu almıyoruz. Ortak olanı sorduğu için cevabımız A şıkkı yalnız 1 olur. Test 8, 8. sorumuz. Prokaryot bir canlıda gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisinin sonucunda kopyalamanın yapıldığı molekülden farklı dizilimde yeni bir yapı oluşmaz? Şimdi translasyon nedir translasyon? Mesajcı RNA'nın şifreleri alınarak buradan protein sentezlenmesidir. O yüzden farklı bir yapı oluşur. Doğru. Transformasyon, bu da arkadaşlar gen aktarımıdır. Gen aktarımı olduğu için farklı bir yapı oluşur. Konjugasyon, konjugasyonda gen değişimi söz konusudur. O yüzden burada da farklı bir dizilimde yapı oluşur. Transkripsiyon, DNA'dan mesajcı RNA sentezlenmesidir. Farklı bir dizilimde yapı oluşur. Ama replikasyon DNA'nın kendini sentezlemesidir. Dolayısıyla iki tane eş özellikte DNA oluşur. Burada farklı bir dizilimde yapı oluşmaz. Cevabımız Denizli seçeneği olur. Test 8 9. sorumuz. Diyor ki dioik bir bitki türüyle ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi di ne demekti? 2.
İki evcikli, yani iki evli olan insan gibi düşün. İki tane evi olan insan, insan demişim. İki tane evi olan bitki. Ne demek bu? Erkek organ farklı bir, yani erkek dişi, erkek çiçek farklı bir bitkide, dişi çiçek farklı bir bitkide. Eşeyli üreyebilir mi? Evet. Kendi kendini dölleyebilir demiş. Dölleyemez. Çünkü erkek organ farklı bir bitkide, dişi organ farklı bir bitkide. Kendi kendini dölleyemez. Tohum oluşturabilir. Evet arkadaşlar, sonuçta dioik, yani kapalı tohumlu bir bitki tohum oluşturabilir. Ama kendi kendini dölleyemez. Cevabımız yalnız 2 olur, yanlış olanı sorduğu için. Test 8 10. sorumuz. Özdeş ABC bitkileri aynı koşullara sahip fanuslar içine koyularak A bitkisi yeşil, B bitkisi kırmızı, C bitkisi ise sarı ışık ile aydınlatılmıştır. Bu deney ortamındaki bitkilerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi en fazla besin üretimi kimde olacak? B bitkisinde. Sonra sarı ışıkta, en az üretim ise yeşil ışıkta olur. Diyor ki en fazla oksijeni A bitkisi üretir. Hayır, B bitkisi yanlış. En fazla organik besin B bitkisi tarafından üretilir. Evet. Fotosentez hızı yüksek olduğu için B bitkisinde en fazla B bitkisinde üretilir. Doğru. B bitkisinin fotosentez hızı C bitkisinin fotosentez hızına eşittir. Yanlış. B bitkisi daha hızlı fotosentez yapar arkadaşlar ışıktan dolayı. Bu yanlıştır. Bize hangisi doğrudur dediği için cevabımız Bursa seçeneği olur. Test 8 11. sorumuz. Erkek bireylerde spermler üretilip vücut dışına atılıncaya kadar yapılarından hangi sırayla geçer? Şimdi bakalım. Epididymis kanalı, seminifer tüpçükleri, vaz deferans kanalı, üretra demiş. Şimdi bir kere ilk önce seminifer tüpçüklerinde spermin üretilmesi lazım arkadaşlar. Sonra epididymis kanalıyla taşınması gerekiyor. Vaz deferansta olgunlaşması gerekiyor. En sonunda üretra ile ne yapacak? Dışarı atılacak. O zaman 2, 1, 3, 4 şeklinde olur. Cevabımız A şıkkı olur.